Evet arkadaşlar, bugün İstanbul'un Kurtuluş, Kurtuluş'tayız, Şişli'deyiz. Mustafa ile beraber gördüğünüz gibi yine stropiyer yapıyoruz. Mustafa Usta, evet inceliklerini bir anlat da vatandaşlar dinlesin. Mustafa, var mı bir bildiğin paylaşacağım böyle?
Şu anda yok.
Ne yapman lazım yani, bu stropiyer nasıl yapılır? Ne edilir?
Mustafa Usta yapıyor.
Neyse, şu anda Mustafa Usta gördüğünüz gibi rutuşlarını yapıyor.
Hı.
Köşelerini çıkartmaya çalışıyor.
Kabala, kabala yapıyor. Kaba, kabası yapıyor.
Bu kabasını yapıyor. Birazdan İsmail Usta gelecek ve bunları tertip düzene sokacak.
He. İnceleyecek.
Ve bugün ben size bu gönye mönye nasıl kesilir onu detaylı bir şekilde anlatacağım. Ve sizi bilgilendireceğim arkadaşlar. Yani görüyorsun, önce köşeleri alçılarını doldurmak lazım ama bunu jilet gibi kesmek lazım. Bunun bir gönye kesme taktiği var. Tabii ki onu öğrenmeniz lazım. Onu da ben size açıklamalı şekilde göstereceğim. Şu gönyeyi bir e, Mustafa şöyle gönyeyi bir çıkartırsana Mustafa. Şöyle bir hafiften bir ustalar görsün. Şöyle sağ sol.
Yasak olmaz.
Evet, gönyenin alçısını doldurdunuz. Madem nasıl çıkaracaksınız onu da bir hafiften bir şöyle Mustafa Usta bir göstersin. Evet Mustafa Usta tabii öyle ya, bunlar çok önemli.
Öğrenin, öğrenin. <laughs> He.
Böyle bak, böyle sağlı sollu elinizde çeliğinizle düzgün bir şekilde
Hı. Mustafa diye bir kız bulsaydı hayırlı bilmem ne yok.
Allah'ın izniyle. Evet, Mustafa Usta jilet gibi şöyle köşeyi gör, bak bir de yukarı doğru, o çeliği yukarı doğru böyle esnetmen lazım değil mi Mustafa?
He. Jiletin yanına geldi, jilet oldu.
Yani tabii bugün e, jilet abimizin yanındayız, Hüseyin abimizin.
<laughs>
O da fayansın jilet ustası. Biz de bu stropiyer'in ustasıyız.
He.
Oo var ya bak, görüyor musun Hüseyin abi, tam jilet çıkarttı abi, bu işi öğrettim ben burada ya.
Öğrendi.
Öğrettim, gördüğünüz gibi köşeyi jilet gibi çıkarttı arkadaşlar. Yani Mustafa Usta devamlı beraberiz Mustafa Usta'yla.
He.
Ama bunun dediğim gibi kesimini de birazdan detaylı bir şekilde açıklayacağız. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Ortada göbeğimizi takacağız. Yalnız İstanbul'da hizmet veriyoruz arkadaşlar. Çevre iller, bize uzak olan yerlere gidemiyoruz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Birazdan videoya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda köşelerimizi çıkarttık. Böyle ince köşeler vardı, detaylı böyle ince köşeler. Şimdi de stropiyerim üzerinde pislik kalmasın diye Mustafa Usta gördüğünüz gibi stropiyerleri komple yıkıyor arkadaşlar. Ama burası küçük bir alanda çok dünya kadar köşe vardı. Şimdi birazdan köşe anlatımını size anlatacağım.
Gördüğünüz gibi çok detaylı köşeler bunlar. Bunları kesmek ve yapıştırmak çok zor. Ama bunun basit formülüyle çok rahat bir şekilde evinizdeki stropiyerleri kesip yapıştırabilirsiniz. Şimdi bak Mustafa Usta da bak köşeyi tekrardan çıkarışını bir daha göstereyim arkadaşlar. Şu an dolduruldu orası. Alçıyla doldurduk. Ve gördüğünüz gibi elindeki çelikle rahat bir şekilde köşeyi çıkartıyor. Ya bu çeliği nalburlardan, alçı malzemesi satan yerlerden temin edebilirsiniz. Eğer ki yine de bize sorularınız olursa yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani ortaklar yapı olaraktan her zaman yanınızdayız. Biliyorsunuz bir telefon kadar yakınız arkadaşlar. Eyvallah dayı. Şu anda Mustafa Usta jilet gibi köşeyi çıkarttı. Tertemiz. Gördüğünüz gibi. Böyle bir köşe. Çeliği, çeliği tutsana sadece. Çel, elini şöyle Mustafa. Bir şöyle ha. Çelikle tut oraya bir göreyim çelikle bir resimle şöyle ha. Aynen. Yani o çelikle gördüğünüz gibi rahatlıkla çıkıyor. Şimdi asıl önemli şey gönyeler nasıl ayarlanır? Şimdi Mustafa Usta sen kamerayı al. Ben şimdi arkadaşlara bunu açıklayacağım. Gönye nasıl kesilir? Şu anda bizim Mustafa da merak ediyor. Şimdi arkadaşlar, evet öncelikle Ortaklar Yapı Dizayn kanalına hoş geldiniz. Şimdi bu karton piyerimiz arkadaşlar, bak gördüğünüz gibi. Yani bunun bir karton piyerin, yani bazıları diyor ki ne alıyorsun falan filan. Yani bunun ölçüsünü buradan alsanız da tutturamazsınız. Hiçbir şekilde yapamazsınız. Şöyle bir tane köşeyi belirliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir tane gönyeli bir köşe. Bak görüyorsunuz. Ya bu tarafından taşmayacak. Bak bu tarafından da taşmayacak. Belirliyorsunuz. Şimdi şuradan ölçüyorsun. Kaç? sekiz santim. Buradan da ölçüyorsun. Bak Mustafa. Şimdi karton ber bak tam sıfır ya. Bak bir de buradan ölçüyorum. on santim. on bak burası on. Gördün mü? on. Burası kaç? sekiz. Topladın on sekiz.
sekiz, on sekiz,
on sekizi ikiye bölüyoruz. Ne yaptı?
dokuz.
dokuz. Yani şunu şöyle tutuyoruz arkadaşlar. Şu gönyemizi dokuza şöyle bir şekilde işaretliyoruz. İşaretledikten sonra falçatayla, bak şu falçata şöyle düzgün bir şekilde bak şöyle falçatayla şöyle çapraz alıyoruz. Bak falçatayı hafif çapraz yatırarak da bu şekilde kestik. Bu bizim birinci gönyemiz, tamam mı? Şimdi bu iç gönye gördüğünüz gibi şöyle bir iç gönye. Tabii şimdi bunu köşede göstereceğim. Ben şunu kısa tutayım, şöyle keseyim şunu. Kesmeyeyim ya da lazım olur belki. Şimdi bu birinci gönyeyi kestik. Şimdi bir tane parçayı daha alıyoruz. Bak bu da hazır kesilmiş bir gönye Mustafa. Şimdi şu merdivenimi alayım abi.
Merdiveni alayım abi. Şurada bak köşede nasıl birbirine oturduğunu göreceksiniz. Öbürünü de karıştırma Mustafa, bunları bana vereceksin. Şimdi buraya geldik. Asıl nokta burada arkadaşlar. Şimdi gönyemiz dokuz ya. Yukarıdan aşağı bir dokuz işaretliyoruz bak şöyle. Şöyle de bir dokuz işaretledik. Şöyle hani alan da geniş olsun diye şuraya bir dokuz daha işaretledik. Bir dokuz da buraya işaretledik şimdi. Ver bakayım parçaları şimdi. Birinci parçamızı ver. Bunu koydum. İkinci parçayı ver.
Ben o tarafa geçeyim.
Tamam, sen geç o tarafa. Bakın arkadaşlar. Şimdi birinciyi koydum. İkinciyi de koydum. Bak gördüğünüz gibi bak.
Kolon, kolondan kolondan dolayı göremiyoruz.
Gönyeyi görüyor musunuz arkadaşlar? Bak. Bak. Bak.
Ha, şimdi tamam.
Gönyeyi gördünüz mü? Nasıl duruyor?
Evet, şu anda güzel duruyor.
Bildiğin jilet değil mi?
Evet.
Ortasına da şöyle bir alçı parmak atıyorsun. Olay bitiyor.
Evet.
Bir, bu, bu şekilde de e, yani yapamazsanız daha da bir şey demiyorum. Daha nasıl anlatayım? Yani detaylı anlatım bu yani. Köşeye koyuyorsun bak, hiçbir şey bilmiyorsun. Başka bir formül daha göstereyim. Bak önemli bir formül. Anlamıyorsun, bunu anlamadınız. Bak şunu şu dokuzu gördün mü? dokuza böyle koydum. Çiziyorsun. Hop çizdim. Çizdin, tamam mı? Şunu da koydum dokuza abi. Görüyorsun değil mi Mustafa? Bak bunu da koydum. Bak bunu da çizdim. Şimdi burası ne oldu? Bu buranın gönyesi oldu arkadaşlar. Bak şimdi. Koyuyorum bunu. Böyle koyuyorum. İşaretliyorum. Bunu işaretleyip keseceğim şimdi canlı canlı. Hani diyeceksiniz ki yok şöyle oldu böyle oldu, olay olmasın. Bunu kesiyorum. Birinci gönyeyi kesiyorum bak. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup beğenmeyi de unutmayın yani. Şimdi biz bunları yapıyoruz ama siz de bize destek verin. Şimdi ikinciyi koyuyorum. Mustafa koydum. Hop şuradan işaretledim. Ve buradan da keseceğim şimdi. Buradan kesiyorum bak. Gördüğünüz gibi bak başka bir iş, başka bir işlem yapmıyorum bak. Başka bir şey de kesmiyorum. Kestim. Şimdi bakalım oldu mu? Bakalım oldu mu arkadaşlar? Yavaşça yanaştırıyoruz. Şöyle tam iyice çek. Bak şöyle birleşiyorlar, birleşiyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine gönyemizi bir şekilde tutturduk.
Evet.
Yani hiçbir şey bilmiyorsanız bu şekilde de yapabilirsiniz. Bak gördünüz mü?
Evet.
Yine gönyemiz tuttu yani. Yani gönyeyi kestikten sonra her türlü yapabilirsiniz. Arkadaşlar yani işte bu işler böyle. Ee, biz İstanbul'da hizmet veriyoruz ama İstanbul'da aradığınız zaman her türlü gelip yardımcı olabiliriz. İşlerinizi de yapabiliriz. Yani bunun bir metrekare fiyatı var. Anlaşırız, yerine göre değişiyor. Ya bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ee, hemen hemen her iki günde bir video atacağız. Daha değişik işler de yapacağız. Salon L E D sistemleri var. Onu şu anda çekemiyoruz. Orada Mustafa Usta çalışıyor. Bugün bir stroperi çekmek istedim. Çünkü çok e, yorumlar geliyor. İşte nasıl keseceğim, telefon ediyorsunuz. Elimden geldiği kadar telefonla anlatmaya çalışıyorum ama bak lütfen videoyu dikkatli izlerseniz yapabilirsiniz yani. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Evet, buranın karton pedali bitti. Göbeğimizi taktık. Koridoru da bitirdik. Bu odayı bitirdik.